Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet ilk ürünümüz Karaca Standı Mikser, 1500 Watt gücünde ve 5 litre kapasiteli, 2599 lira. 200 adet renkli muffin kek kalıpları, 50 lira. Tatlı sunum bardağı altılı seti, 70 lira. Yumuşak saplı 7 adet örgü tığ seti, 75 lira, lütfen kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 26 parça yemek takımı, 650 lira. 6 adet yaldızlı çerezlik kase, toplam 50 lira. Nako saten el örgü ipliği, 21 lira. Desenli dekoratif cam tepsi, 149 lira fiyatı cam kapaklı çelik demlik, 1 litre kapasiteli, 149 lira fiyatı. Lava bölmeli döküm tava, 699 lira. Bulaşık kurutma matı, 16 lira. Hupa ve fincan askılığı standı, 45 lira. 7'li porselen baharatlık seti, 260 lira. Lava döküm yuvarlak tencere, 28 santim boyutunda, 510 lira. 12'li erzak saklama kabı seti 195 lira. 4 katlı sebzelik 110 lira fiyatı. Kilitli ve kapaklı saklama kabı 60 lira fiyatı. 6 adet farklı renklerde kupa toplam 110 lira. Midi metal çaydanlık takımı 310 lira fiyatı. 3 raflı metal banyo düzenleyici 399 lira. 3 kapaklı televizyon ünitesi 599 lira. 5 adet boncuklu silikon yastık seti toplam 240 lira. Titreşimli şarjlı masaj tabancası 265 lira fiyatı. Karaca 8 parça çelik tencere seti toplam 850 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl? Yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Aura banyo şofbeni 2 yıl garantili 750 lira fiyatı. Alman kek kalıbı, 22 santim boyutunda, 120 lira fiyatı. 7 parça porselen baharat takımı, 210 lira fiyatı. Beşli çocuk odası oyuncak düzenleme sepeti, toplam 440 lira fiyatı. Desenli pizza tabağı, 30 santim boyutunda, 49 lira fiyatı. Kili banyo halısı, toplam 160 lira fiyatı. Tefal kapaklı sahan, 24 santim boyutunda, 399 lira. 9 parça kahvaltı seti, toplam 199 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf takımı, 80 lira. Bakır üçlü set halinde ayran bardağı, toplam 110 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 180 lira fiyatı. Yapışkanlı tuvalet kağıtlığı tutucu, 15 lira. %100 pamuklu çift kişilik nevresim takımı, 210 lira fiyatı. Emsan çelik derin tencere, 28 santim boyutunda, 199 lira. Çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 60 lira. Yedili baharat takımı, 240 lira fiyatı. Emaye 3 parça sahan seti, toplam 340 lira. Çapraz omuz çantası, 80 lira. Tek kişilik silikon elyaf yorgan, 210 lira. Nakokar tanesi el örgü ipliği, tanesi 16 lira. Cam orta sehpa, 800 lira fiyatı. 20 parça kutulu çeyizlik bornoz seti, 399 lira. Dipembe orkide, 119 lira fiyatı. Baton kek fanusu, 65 lira fiyatı. Ahşap çiçek standı, 90 lira fiyatı. 32 parça 6 kişilik porselen kahvaltı servis takımı, toplam 999 lira. Seyahat çantası, 60 lira. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira. Masa örtüsü, 140x140 santim ölçülerinde, 35 lira. Kristal taşlı yedili standlı baharat takımı, 280 lira. Dolap içi musluklu su 65 lira fiyatı. Gümüş zincirli kamelya çiçeği kolye, 80 lira fiyatı. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam 199 lira. Emsan markasına ait 18 parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam 260 lira. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, toplam 185 lira. 24 parça 6 kişilik bone yemek takımı, 800 lira fiyatı. Tek kişilik ortopedik yatak, 460 lira fiyatı. Kek kalıbı, 22 santim boyutunda, 75 lira. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, 35 lira. Kırlı çamaşır sepeti, 40 litre kapasiteli, 199 lira. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 95 lira. Çelik düdüklü tencere, 9 litre kapasiteli, 260 lira. Üçlü paslanmaz çelikten sefertası, 60 lira. Çekçekli cam sinme aparatı, 45 lira. Filtreli su arıtma sürahisi, 180 lira. Kapaklı buz kalıbı, 10 lira fiyatı. Kili valiz seti, toplam 440 lira fiyatı. Baton rüzgar gülü kek kalıbı, 80 lira. Şarjlı masa lambası, 80 lira fiyatı. Farklı renklerde dörtlü havlu seti, toplam 80 lira. Şafır emaye çaydanlık takımı, 160 lira fiyatı. Ahşap dekoratif cam saat, 27 santim boyutunda, 45 lira. Ahşap ayaklı bench koltuk, 160 lira. Sunum tabağı, 27 santim boyutunda, 12 lira. 9 bölmeli tabaklık ve bulaşıklık, 20 lira. Şeffaf hamur leğeni, 22 litre kapasiteli, 25 lira. Ahşap standlı 12'li cam baharat seti, 79 lira. Desenli 18 parça meşrubat bardağı, 110 lira jpg. Farklı renk seçenekleri ile, el örgü ipi, tanesi 13 lira. Emsan balık tavası, 32 santim boyutunda, 90 lira. Ahşap pizza sunum tabağı, 50 lira. Döküm pilav tenceresi, 28 santim boyutunda, 259 lira. Dolap içi düzenleyici organizer, 27 lira. Arzum kahve öğütücü, 3 yıl garantili arkadaşlar, 250 lira. Armut koltuk, 120 lira. Kili banyo paspas seti, toplam 40 lira. Ev tipi çalı süpürgesi, 25 lira. 5 parça desenli tencere seti, toplam 320 lira fiyatı. Kartopu zambak el örgü ipi, tanesi 13 lira. Katlanabilir ayaklı yuvarlak yer sofrası, 60 santim boyutunda, 80 lira fiyatı. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam 55 lira. Cam salata kasesi, tanesi 11 lira. Dekoratif yer minderi, 90 lira fiyatı. Çay saklama kutusu, tanesi 15 lira. Laf li saklama kabı takımı, toplam 35 lira. Fratik dolma, biber ve kaba koyacağı, tanesi 5 lira. Horkmaz noravok tava, 28 santim boyutunda, 80 lira. Örgü koltuk şalı, 120 lira fiyatı. Dekoratif oval boy aynası, 80 lira. Ahşap saat, 45 santim boyutunda, 40 lira fiyatı. Otomatik sensörlü çöp kovası, 65 lira. 6 adet etiketli bambu kapaklı cam baharatlık, 35 lira. Metal yer sofrası, 60 santim boyutunda, 50 lira. Puflu ve oturaklı ayakkabılık, 240 lira fiyatı. Çift renkli kase, tanesi 12 lira. Lav tereyağlık, 14 lira fiyatı. Arzum markasına ait mikser, 2 yıl garantili, 150 lira. Çift şu girişli mutfak bataryası, 90 lira. 20'li yapışkanlı mini kablo tutucu, toplam 10 lira. 7 parça salata kasesi seti, toplam 35 lira. Alüminyum balkon çamaşır askılığı, 20 lira. 5 bölmeli pratik içli köfte aparatı, 15 lira. Alüminyum künefe pişirme tabağı tanesi 10 lira. 10 adet ahşap askılık toplam 20 lira. Tuzluk ve biberlik ikisi bir arada toplam 14 lira. Evet bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Hoşça kal.